İşten alacağız. Geldiği zaman böyle çekeceğim ya. Evet arkadaşlar. Recep Baba burada. Yunus enişte orada. Orada da iki tane misafirimiz var. Biz Hisar'dayız. Fener'in yanındayız. Şurada Dubai'ye bağladık. Kırmızı dubara. Adnan Baba'nın kayıklarını kiraladık. Burada balık keyfini çıkarıyoruz arkadaşlar. Yemli atıyoruz çapariye. Şu anda yem, herkes yem takma peşinde. Recep Baba burada takıyor. Enişte Bey orada takıyor. Ben de taktım, saldım. Evet, dibi bulduk arkadaşlar. Dibi bulduktan sonra oturuyoruz burada biraz.
Anasını. Ne tarafa kaçtı gene lan, kaydı bu ya.
Balıklar bunlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Eniştenin de balıkları orada. Recep Baba, senin balıklar mı onlar, eniştenin mi? İkisini beraber mi atıyorsunuz?
Yo.
Senin balıklarını da göreyim Recep Baba.
Benim balığı gördüm şimdi sıkıntı olur abi.
Tamam abi, göster.
Hiç balık yakalayamam.
Hemen.
Ama idare eder.
Küçük mü? İstavrittir koçum. Güzel. Küçük olsun bizim olsun. Tutamadın be. Maşallah be. Kolyoz gibi be. Nasıl bir istavrittir öyle.
Evet, en güzeli bu saatte.
Aha. Evet Recep Baba.
Gel evlat. Gel gel gel.
Yemsiz aldım ama
Gel. Ananı
Recep Baba da aldı. İşte o diplerde var ya, dipler. Oltayı mahvediyor bunlar. Evet. Bir başlasa şöyle. Tarıya tarıya iniyoruz.
Sen şu on beş yirmi.
Salıyorum ya. Tarıya tarıya iniyorum Recep Baba. Yok, saldım. Oralarda bakıyorum. Eğer vurmasa biraz daha ineceğim. Geliyor mu koçum?
Sanki yemlediğin
Yemleri yediler. Biraz daha aşağı inelim.
Tertemiz.
Balığı bulacağız bir yerden ama nerede? Ve de az kaldı ama. Balığı bulamadım. Dibe indim. Dipteyim şu anda Recep Baba. Balık dipte bence. Balık dipte Recep Baba. Balık dipte bence.
Ama
Evet. Hazreti Yunus balık dipte.
iki.
Salalım dibe gitsin. Evet. Böyle atarsın. Kamerayı da açık. Kamera da açık ama şimdi de gelmez balık, inat eder.
Oğlum arkadaşlarınız gelmiyor, ne yapalım?
Çaparıyla alıyor. Yemini takmıyor. Aha kaçırdı. Neyse başka zaman Recep. Hadi bakalım. Geliyor geliyor. İstavrit Recep Baba.
O da kaçacakmış neredeyse.
Ben, ben de aldım şimdi. Evet Recep Baba. Ben de aldım. Hoppa. Boyu güzel.
Yiyin oğlum ya.
Oğlum şu ayağının altındaki balığı alsana oğlum ya.
Yiyin ulan.
Torbanın tam tam torbanın altında.
Lan ne ayağın altı lan?
Oraya git düştü. Bayağı baba bir balık.
Torbanın altı, torbanın altı deyip duruyorsun lan.
E, şeye düştü işte.
Ne torbasıymış?
Şeye düştü o kalasın içine. Kaldır hafiften. Ölmesin balık.
Ölmedi. Ölmedi mi lan?
Ölmüş zaten.
Kaç saattir?
Ya mındar olmasın.
Hayır. Al bak.
Bak Recep Baba'nın tam altında.
Recep abinin altına gelmiş de.
He. Baban atıyor ya. Fark eder mi oğlum? Sat kovana.
Al ne fark eder abi ya.
Allah Allah.
Recep Baba'nın kova var orada.
Ya senin de ya da. Hani, tamam bak geldik, bak kapıyı çalıyor.
He.
Açmadı. Açtı.
Geldi mi? Kaçırma. Çekiyorum seni.
Yok ki.
E o zaman ne geldi diyorsun, kapıyı çalıyor.
E oynuyordu bunu anasını.
Oynuyor. Sen öyle burnunun ucuna bakana kadar.
Baba baba ulan seni balığını alır ulan ben. Onu alana kadar oynuyordum ama.
Yalan mı Recep Baba?
Buyur.
Ulan yine kaçırdık.
Bir daha dersin ulan sen bana.
Oğlum buradan oraya fırladı balık ya. Eşek gibi ya. Nerede o balık? O istavrit. Bu izmaritmiş lan. İstavrit nereye gitti?
İstavrit lan ne izmarit?
Yok o. Şuna bak ya. Recep Baba balık ya.
Evet.
Eşek kadar ya.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum diyor ya.
Sen yapsız atıyorsun ya.
He. Yemsiz ben yemsiz bittiği zaman bana söylüyor. Benim yemimlerim orada duruyor hazır. Hazreti Yunus biterse yem veririm ben sana.
Balıkta benziyor.
Benim izmarit sana vur kaçtı. Demek ki Recep Baba.
Evet.
Evet evet izmarit diyorum ya benim. Dem Sen o şeyi kapattın.
Aa niye laf kaçırıyor bu ya?
O şey alttaki şeye aç. Ha onu kapat. Ben onu kapatırken gördüm.
Şöyle içeri abi.
Güzel. Güzel güzel. Diyorum alttan alttan çalışıyor ya. Recep Baba bu ya. Alttan alttan çalışıyorsun. Kimseye de şey belli et. Biz de aldık bir tane. Haberimiz bile yok.
Bak bak.
Oltayı çekerken.
Açılmazsan.
Oo.
Oo. Palamut geldi
Ey yavrum ey.
Evet.
haberim yok.
Palamut geldi.
Ha.
Palamut.
Dur eline bak nasıl.
Palamut gelmiş haberin yok be. Yunus ya ayıp ya.
Çekiyor çekiyor.
Palamut çekiyorsun ya.
Vallahi billahi palamut geldi biz de hala
Vallahi billahi ya.
idare eder ya.
Palamut çekiyorsun. Hiç sesini.
Yavaş oğlum yavaş.
Çok ses yapıyor değil mi?
Hırçınlık, hırçınlık yapma tamam. Ovadasın.
Çok ses yapıyor ya.
Evet. Daha gidecek yerin yok.
Evet. İkişer tavalık oldu herhalde Recep Baba.
Seni çekeceğim.
Ha?
İkişer tavalık var.
Yeter. Allah bereket versin. Ne yapacağım? Allah olmayana da versin.
Amin amin. Allah olmayan da versin Recep Baba.
Evet.
Ağzından bal damlıyor.
Aynen.
Bugün var ya. Bayılıyorum senin bu şeylerine.
Yani.
Çaktırmadan balıkları alıyorsun. Oo. Recep Baba bu nedir ya?
Bilmem.
Yok İzmarit olsa ama şimdi basmaya başladı.
Evet, İzmaritmiş Recep Baba. Vay anasını be. Vay vay be, vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Kaçamazlar. Onu öyle bir yakaladım ki. Ayağımın arasına aldım. Kaçamazsın, kaçamaz. Amcandan kaçamazsın. Sal koçum, sal. İzmarit alıyoruz ya Çapari'ye ya.
Bu telefonun lambası niye?
Işığını da mı açmışız? Işığı açılmıştır.
Şartını yer.
Ee, şarjı yer. Başka ne olur? Işığı da açılmış. Görmüyorum ki. Aldık mı Recep Baba? Ha?
Yok galiba.
Yok galiba deme. Varsa.
Yok yok. Yemler gitti galiba.
Allah Allah.
Bakayım hiç aksiyon yok. Yemler gitti. Tabii.
Aksiyon yok mu? Tamam. Ama Yunus çekiyor bak.
Evet ben
Yemler gitti.
Yunus çalışıyor. Bak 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 bak. Çaktırmadan çalışıyor. Foto.
çaktırmadan olur mu? Foto dedik mi dedik. Hadi hadi.
Ee, neyse otuz altı numara. Benimki kırk beş numaraydı önceki.
Ayıp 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 lan.
Evet ayıptır. Oynama de, kıpırdama de, kıpraşma de.
Uğraşma lan.
Kıpraşma diyeceksin, çekeceksin balığı.
Ayıp oğlum.
İzmarit, İzmarit furyasına düştük ya. Ha, istavrit geldi sonunda be. Ha, o da direkt kovaya düştü ha. Vallahi billahi. Elime daha almadan kurşunla millete göstereyim dedim ama direkt kovaya düştü. O işini biliyor ya.
O ahirete teslim geliyor zaten gelince.
<laughs> Vallahi billahi adrese teslim ya. Direkt kovaya girdi.
Evet, ahirete teslim geliyor mübarek.
Videoyu kapayacaktım dedim biraz şey yapsın. Arkadaşlar beğeni ve neydi oysa abone olmayı unutmayalım.
Abone olun abi.
Abone gelmiyor eskisi gibi.
İhtiyacımız var.
altı yüz seksen sekizde kaldık.
Geliyor bak.
Evet ben şeyde video açık yavru kurt.
Kaçtı lan.
Kaçtı mı?
Vallahi kaçtı.
Nasıl geliyor da kaçırıyorsun be? Hem geliyor diyorsun.
Abi gelelim.
Ha?
Geliyor mu mübarek?
O benim. Benim şey.
Ha.
Recep Baba.
Dur şey ha, ha.
O şeydi, sen söyle adını. Dört tane iğne kaldı. Tamam, geliyorsa çekeriz koçum. Videoyu kapatmadık. Kapatmaya fırsat olmuyor videoyu. İzmarit mi koçum? Oo, iki tane.
Üf üf üf. Çifte vurma getirdim bak, gördün mü?
Vay koçum benim be.
Çift vurmalı.
Sen yakında beşi bir yerde de yaparsın be.
Evet abi. Recep abi çifte vurma getirdim bak.
He. Oo ya.
Bakayım koçum, şöyle göster.
Biri de
Ha, biri elinde. Tamam. Tebrikler koçum.
bak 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 yoluna tükürdüm bunu. İğnelerini açıyorsun.
Tükürme tükürme.
Vay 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 oğlum bunu.
Onun, onun iğneleri batarsa öper seni ellerine.
Aynen.
Mahmuslarına dikkat et koçum onun.
Oh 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 şeye sıçrıyor lan hele.
Sana hareket mi çekiyor?
Kovadan dışarı sıçrıyor. Şerefsize bak.
Ee, o kadar.
Ulan girdim kovaya, daha çıkma şansım yok.
Can tatlı oğlum. Ne diyorsun sen ya? Can tatlı koçum. Hava gene şey inmeye başladı.
Ya yavaş durmuyor olmuyor.
Akşam mı çöküyor? Ne oluyor? Geliyor galiba.
Yok abi.
Abi ne oldu sana ya?
Ben çapar gezerim.
Dön abi. Güzel bir balık geldi. İyi bir izmarit aldı. Yemli takılıyor o taraftakilerde. Ben çapari. Enişte yemli. Recep Baba çapari. Yemliyi bıraktı. Tam saat ama balık akşam balığı yapmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğimiz gibi olmuyor. Yemli yapıyor. Tek tek geliyor yem. Ama bizim amacımız hem bilgi vermek hem de balık almak. İstediğimiz gibi olmuyor maalesef.
Bunu neden yapmadım?
Ama abi bir, bir çapari yapıyor, bir yapmıyor. Ben onu anlayamadım yani.
Sen çaparı yapmadın için.
Bir on dakika, on dakika on beş dakika görüyorsun, alıyorum abi, on dakika on beş dakika yapıyor. Ondan sonra on beş yirmi dakika kesiyor gene. Yani akıl mantık alacak şey değil. Bir giriyor bir çıkıyor mu balık, ne yapıyor? Ey yavrum, sanki radyodayım ya. Atın üstündeymişim gibi. Belim belim her tarafım oynuyor. Şuna yem takayım bari ya. Yem takayım atayım. Evet, yemledik arkadaşlar. Salıyoruz.
Yavaş yavaş şey yapalım.
Aa, Yunus Bey. Ne öyle o zaman asılıyor?
E, şeyler bir
Yem mi bitti? Vereyim. Diyoruz ki adama yem kesme, bizde yem var. Recep Baba, Recep Baba.
Yavaş yavaş şey yap.
Bu ne bu bu? Recep Baba bir şey geliyor.
Vay anam. Bu mudur asılan bu kadar şey? Vay anasını be. Recep Baba. Bu ne biçim bir şey dedim.
Ulan ben dedim sen bir palamut mu geliyor? Gelene bak.
Oğlum palamutun şeyi küçüğü işte, bu da lüfer ya. Öyle bir asılma yok be abi ya.
İçi kırık izmarit geliyormuş.
Nasıl kıçı kırık lan? Şuna kıçı kırık diyor ya. Arkadaşlar ya. Ayıp ya. Adam hayvanı da beğenmiyor ya. Kıçı kırık diyor ya. Kıçı kırık mahalle, mahalle vardı Mecidiyeköy Lisesi'nde. Hatırlıyor musun? Sen gittin mi? Yunus.
Nereye gitti?
Mecidiyeköy Lisesi'ne.
Yok ben Gültepe Lisesi'ne gittim.
Mualla, mualla vardı. Ha, Gültepe'ye gittin sen.
Mecidiyeköy.
Mualla vardı, mualla öğretmen. O zamanlar bizim zamanlar. Ha, onu da dedim ya bundan kırk beş yıl önce. Oh. Başladık Recep Baba. Tek tek alıyoruz. Bu seferki çok hafif geliyor. Yo, gitmiş. Neyse. Kaçtı demek ki. Gene alırız be Recep Baba be. Bir indirelim aşağı. Hızlandı balık Yunus.
Abi iki taneden sonra durulduk, daha da gelmiyor lan. Rutin.
Vallahi ben attım tak diye aldım. Yemli attım bir de.
Biz yem yedik sadece şerefsiz.
Ee, bak vurdu.
Ha, o da
Vurdu vurdu. Sen ses şey yapmazsan, söylemezsen kaçar.
takviye de.
Çalışıyor. Bize de çalışıyor.
O ne lan? Çok çok geliyor.
Çalışıyor ama almıyor. Yemleri bitiriyor.
Yemleri yiyor, ortalıyor şerefsiz.
Bence yemleri yiyor bu. Evet. Şöyle şeyi de görelim. Bugün fazla kimse yok. Bayağı dalga var. üç dört tane balıkçı var. Hadi Yunus. Benim yemleri bitirdiler.
Gelirler mi? Gelirse alacağız zaten. Gelmeyebilirler.
Recep Baba çaktırmadan şey yapıyor. Burası bak Yunus abi tepsi aldı, gördün mü? Evet. Bak şey geliyor. Martı da hemen tepeye geliyor ki bana ver. Martılar şeyin peşinde, yemin peşinde.
Biraz alalım mı Recep Baba?
Ya.
Baya bunun arkası kötü. Bunun arkası kötü Recep Baba bence. Yeter. Bu kadar balık aldık.
Yeter abi.
Daha balık da vurmuyor.
He?
Balık da vurmuyor. Neyse aldığımız balığı aldık. Ver bakayım kovanı Yunus.
Ne yapacağım?
Bir bakalım şöyle gösterelim. Hiç kova göstermiyorsun.
Kim doldurdu?
Bu nedir böyle be? Oy oy. Maşallah maşallah. Recep Baba senin kovayı da alabilir miyim?
Abi bende bir şey yok ya.
Olsun abi ne varsa ya.
Abi ya abi aç yorumu da geber beni.
Gidiyoruz ya. Gidiyoruz diyorsun. Toplayacağım şimdi.
Al ne var abi burada?
Abi emekli maaşı var be.
Ah Mehmet abi.
Abi burada emekli maaşı yok mu? Allah için şimdi. Şuraya bak. Maşallah. İstavrit'in içinden geçmişsin sen ya. Sen fazla izmarit alamamışsın. Yunus da fazla almamış.
Yani.
İzmarit. Beş tane mi altı tane mi ne izmarit almış. İzmariti ben mi almışım hep ya? Şuraya bak ya.
E sen aldın tabi.
Vay anasını hep bana gelmiş bunlar ya. Abi çapari izmarit geliyor ya. Ben ne yapayım ya? Beyler görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın hadi.
Dostça kalın. Abone olsunlar mı Recep Baba?
Şuraya bak, takıma bak, yerle bir oldu.
Hiç söylemiyor ki abone olsunlar mı olmasınlar.
Çiçek göz.
Görüşmek üzere.
Olan olsun abi, olmayan olmasın.